Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir hafta ara verdikten sonra güvercinlerimizin ilk karışması arkadaşlar. Bugün güvercinlerimizi karışmaya bıraktık. İlk günden biraz kötü gidebilirler diye o yüzden videosunu çekemedim arkadaşlar. Şu an kuşlarımız var arkadaşlar, geldi. Biraz önce kondular. Biz şu an ikinci kanadı verdik tekrardan. Kuşlarımız arkadaşlar konduğunda bir tane göy vardı. Güzel bir tane göy vardı. Bir ayağında tek bir boncuk vardı. Bir de numara vardı. Numarada isim mi yazıyordu, ne yazıyordu bilmiyorum. Şu an size onları çekmek istedim. Bir de arkadaşlar bak şuraya dişilerimizi falan ayırdık. Şu seyipte uçan dişiler var ya arkadaşlar. Onları ayırdık. Onları satacağız arkadaşlar. Yemin fiyatı gerçekten çok pahalı oldu. O yüzden bazılarından vazgeçmemiz lazım. Zaten dişi de çok olduğundan dolayı o tarafa eleyeceğiz. Sadece şurada 30 tane güzel bir erkek kalacak. Ama yeni bir tane misafirimiz var arkadaşlar. Artık bizimle beraber güzel bir mülemans. Bu mülemans arkadaşlar daha çocuk dörderinde. Bunu getirdiğimde arkadaşlar kuyruğunda sarılıklar vardı. Tamamen sarıldı. Daha doğrusu biraz üzerlerinde hafif beyazlıklar vardı. Dedim daha çocuk olduğundan dolayı geçen seneki mülemansımız gibi onda kuyruğu sarıldı. Kuyruğunu birkaç defa yoldum. Beyazlaştı arkadaşlar. Bunun için de yoldum. Ama bu bizim diğer mülemansımızdan daha güzel arkadaşlar. Bak tam istediğim gibi. Kuyruğunu da eğer tam bir beyazlatabilirsek tam istediğim gibi arkadaşlar. Dişi erkek bilmiyorum. Dişi de çıkarsa benim için güzel. Çünkü hiç mülemansımız yok aşağıda filan. Böyle güzel. Erkek de çıkarsa daha da bir güzel olur yani. Bakalım o zaman zaman neyi gösterecek. Ama güzel de bir güvercin. Şimdi arkadaşlar güvercinlerimiz bir gelsin. Seke bir konsun. Giderken çekemedik ama kuşlarımız belki ilk gün diye biraz kötü gidebilir diye. O yüzden onu size paylaşmak istemedim. Ama şu an gelişine bak. Şu an bayağı bir ötede bayağı bir uçuyor zaten. Şu an kuşlarımız bir seke gelsin. Hem akşam karanlığında bir seke kuşlarımızı da sekede bir görelim. Hem de bakalım o güvercin tekrardan konacak mı? Ama güzel bir göy postaya benziyordu. Bak güvercinlerimiz şu alanda. İlk gün olmasına rağmen arkadaşlar kuşumuz güzel uçtu gerçekten. Bakalım şimdi konacak. Bak hemen üzerimizden geçiyorlar zaten. Bir konsunlar da o zaman çekelim. Ama akşam eğitimine var ya gerçekten barut gibi. Bu güvercinlerimizin içinden de birazını eleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü güvercinimizin içinde biraz dişi sayısı fazla. Geçen sezon yavruları zaten hepsi bu bir önceki sezon yavruları. Hep dişili erkekli koyduğumdan dolayı belki yazın biraz sıkıntı olabilir diye bazılarından vazgeçeceğiz.
Ama aşağıda da geçen zaten bir önceki attığımız videoda da zaten yavrularımız şahane falan. Onları da içine koydum mu zaten ister istemez sayıyı bir şekilde tuttururuz. Ama milomansımız nasıl arkadaşlar? Ben çok beğendim. Bakalım sizler de beğenecek misiniz arkadaşlar? Bak şöyle hemen gösterelim. İnşallah kuyruğunu beyaz atar ya. Kanatları da arkadaşlar dörderinde. Buradan beyaz duruyor, beyaz gibi duruyor ama kanatları sarı arkadaşlar. Çünkü atkından gelenlerin hepsi de zaten sarı zaten. Bunlar var ya doymazsa var ya konmazlar. Uçuma var ya arkadaşlar. Hızını var ya belli yüksekten karışmadan geldikten sonra hızından dolayı konamıyorlar arkadaşlar. O yüzden iyice havada zaten yorulduktan sonra düzgün bir şekilde kendini sekiye atıyorlar. Bak şu an yoruldular ya. Birazdan zaten hepsi konacaklar. Şu an enerjiye de şöyle bir düşünceye girdim arkadaşlar. Ben enerjiyi evin sahibiyle bir görüşeceğim. Ben enerjiyi kendi cebimizden ücretiyle bu alandan söküp diğer damın diğer tam ucuna takacağız. Faydası illaki olacak zaten. Bir öyle deneyeceğiz. Bakalım inşallah kabul ederler. Belki yuvayı değiştirmekten vazgeçeriz. O enerjiyi zaten kımıldatırsak yuvamızı zaten bozmazdık zaten arkadaşlar. İçeriye güzel bir dekorasyon fikrim var. Öyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Biraz damımızı güzelleştireceğiz arkadaşlar. Tabii ki her şey için de biraz zaman lazım. Bak gelmeye başladılar arkadaşlar. Bir iki tanesi konarsa zaten hepsi konacak sekiye. İnşallah kaçmamıştır içinden. Çünkü bizimkiler de göy çakmaklı zaten dama inmeyene kadar içindeki göy çakmaklıyı zaten fark edemiyorum arkadaşlar. Daha dama indi mi ayağındakinden falan fark ediyorum zaten. Bir konsun da. Lan bilemez. Bu milamansı da arkadaşlar şunların içine koymadım. Daha çocuk ya. Burada biraz hem bu yuva biraz daha sıcak. Birden kendini bırakmasın diye. Güvercinlerimiz de geldi arkadaşlar. O ne lan? Bugün niye hareketi yaptı lan? Bunlar niye korkmuş lan böyle?
Bunlar tedirgin bugün. Birkaç tanesi bırakındı arkadaşlar. Daha diğerleri konmadı. O gelen alacağımızı da akşamlar uçuruyoruz arkadaşlar. Kuşlar tabii ki geldikten sonra bırakıyorum onu. Kuşlar sekeye dökülmeye başladılar. Allah Allah. Sekeden niye korkuyorlar lan bunlar? Konmuş mu göy? Heh. Arkadaşlar. Bak dediğim göy hemen burada bak. Tekrardan kondu. Bak burada. Bak ayağında şu an bir tane numara var. Herhalde normal bir numara değil, ayağında isim falan var arkadaşlar. Bir de bir tane boncuk var tahminim. Bak bizim işlerin diğeri de konsun. Bak zaten farklı yere kondu arkadaşlar. Bak şuraya kondu zaten. Ayağındakileri zaten ayağındaki farklı olmasa arkadaşlar fark edemezdim yani benimkilerin içinde. Bak şöyle göstereyim. Hepsi zaten göğü çakmaklı arkadaşlar. Ama benim güvercinler de bugün tedirgin. Baksana sekiden korktular hepsi. Birkaç tanemiz kaldı arkadaşlar. O da konsun. Video açıkken arkadaşlar unutmadan şunu da söyleyeyim. Bu güvercinlerin içinden koyduğum yeni çakmaklı alacağı da akşamları bırakıyorum arkadaşlar. Vallahi ben bu kuşa çok güveniyorum ya. Yalan iyi değil. Arkadaşlar şimdi kapımızı açalım. İnşallah bu sefer girer. Gel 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 gel. Işığı söndürmedim arkadaşlar. Etraf baya bir karanlık zaten. Şu an birkaç tanesi yuvaya girerse hepsi zaten peşinden girer. Biraz önce arkadaşlar kuşlar birden çatırdadı. Bak kuşlarda bugün bir ürkeklik var arkadaşlar. O yüzden. Bak hepsi giriyor, göğü kaldı. Hadi lan göy. Seke tarafında tek kaldı arkadaşlar.
Abo tek kaldı bak. Hadi oğlum hadi. Heh. Gel. De. Bugün de güzel bir göy. Hemen bak arkadaşlar. Bak şurada. Dur hemen yakından çekelim. Ayağında ne yazıyor vallahi merak ettim. Yazı var ama ayağında numara değil. Bak şu göğü arkadaşlar. Arkadaşlar güvercinimizi yakaladık. Biraz önce kalktı ama ikinci sefere kısmette yakaladık arkadaşlar. Kuşlarımızı bir haftadır böyle dediğim gibi karışmaya bırakmıyorduk arkadaşlar. Bugünün siftahı. Dur hemen şöyle size yakından biraz daha göstereyim ayağını. Ayağında ne yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane çok sevdiğim bir abimizin güvercini çıktı. Cuma Yavuz yazıyor şöyle ayağında, bak göstereyim. Bak şöyle hemen yakından göstereyim. Cuma Yavuz. Bunu zaten kendisini arayıp şu zaten bak şu tarafta bir ışık var ya arkadaşlar, beyaz. O tarafta bir Cuma abim var. Onun güvercini. O erken kapatmış, hemen aşağı <laughs> kaçmış. Bari arayayım senin de bırakacağım güvercini. Bugünün kısmeti de bu. Ama çok sevdiğim bir abimizin güvercini tekrardan zaten vereceğiz güvercinini. Maşallah. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Zaten yaklaşık tam bir haftadır böyle kuşlarımızı seybe almıştık. Bazı arkadaşlar eğer videolarımızı izleyip bizi sürekli takip ediyorlarsa bunu zaten biliyorlar. Bir haftadır böyle kuşlarımızı karışmaya bırakmıyorduk arkadaşlar. Bugün ilk gündü. Çoktandır karışmada güvercin falan da tutamıyorduk. Bugün şansımıza güzel ilk günden bir tane çok sevdiğim bir cuvamızın kuşunu tuttuk. Zaten birazdan arayıp zaten kendisine de vereceğim zaten güvercinini. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı kesinlikle unutmayalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.